Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Güvenmiyorsun abi. Şu anda abi bak.
Light, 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 light the shit up.
Selam beyler.
Selam beyler.
Selam kanka.
Aleykümselam kanka. Selam beyler.
Selam beyler.
Selam beyler.
Aleykümselam kanka. Selam beyler.
Aleykümselam kanka.
Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam kanka.
<laughs> Oğlum dur lan, şaka mısınız?
Sıcı sıcı.
Bakıyor gözlerim
Ey, ay, ay. Evet. Söyle kankam.
Kullandı sözcüklerim alı. Başı da bağlamış karalı.
Kanka.
Belli bir derdi var yamalı yamalı.
Sesini açsana azıcık sesini.
Olmaz kanka. Sesimi açarsam.
Hadi lan. Hadi lan oğlum.
Pornocusal geliyor sesim.
Lan seni videoya koyacağım lan. Hadi lan.
<laughs>
Çok güzel sesin varmış kanka. Annen şarkıcı mı ya da baban?
Sülale şarkıcı kanka.
Vallahi mı lan?
Beyler.
Vallahi.
Kanka onu geçtik ya. Selam beyler deyip durma artık. Selamun aleyküm gençler. Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz? Hazır mısınız?
Abi ben sova alıyorum.
Oğlum niye bana altın vermiş lan ben? Neyim eksik benim? Ee, şimdi ben ee...
Kanka sen rahat olsan.
Kanka ben rahatım da yani kaybedeceğiz işte, o yüzden rahatım.
Yo, maç gayet kolay bu arada.
Yok rahat değilsin işte, kaybedeceğini düşünüyorum şu an.
Yaşa hayatını, burası bizim Kadıköy'den geldik biz artık burada Valorant'ta kill almaya.
Amına koyayım, karşıya bak.
Evet, şimdi hazır mıyız arkadaşlar? üç gündür Valorant oynamıyoruz. Bu arada onu söyleyeyim ee, sayın YouTube izleyicileri. Yalnız şöyle bir mevzu var. Ben oynamadığım zaman e, yeteneklerim geliştiğini hissediyorum. Şöyle hemen mesela bombayı atabildim bak, arkamı dönüp bir anda böyle hareketli arkaya bombayı salabiliyorum. İyiyim iyiyim şu an, eğimim iyi. Hissediyorum. Şurayı biraz büyütelim. Çok kalın oldu. Şöyle bir tık da şöyle in... Yok, iyi olmadı ya. Şöyle yap. Şöyle yap. Peki e, böyle iyi gibi ya. Şöyle. Selamın aleyküm gel. Dört kişi buradaydı ya. Bir killjoy mu varmış orada?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
He abi konuşun işte, mikrofon o yüzden var.
Var bir tane daha
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi A girdik ya bence. Bir deneyeyim şöyle bir bakayım. Rushlayacağım lan şeye, şu karşıya. Çok güzel la Sage. Helal olsun, devam et.
Yakın olabilir. Lamba var bir tane.
Ee, bizim herifler orada bir şeyler yapıyorlar ama adamlarda silah var.
Kaç kanka kaç. Ananı satayım, silah var lan.
Kanka jet ah be.
Neden?
Kanka adam taraya taraya koşuyor ya bildiğin.
Oğlum adamlar acımasız gibi oynuyor.
Kanka niye acısınlar amına koyayım, düşmansın sen.
Kanka defansta bir...
Zaten bitecek davası yok.
Vallahi oğlum. Şş. Aynen aynen. Şey Aslı, Aslıcan. Asil ne lan o? Asil mi lan o?
Asil can ben abi.
Asilcan. Gelsene oğlum bu tarafa. Gel gel hamam hamama girelim. Bir duş alır çıkarız gel birim. Sen Reyna'yla gir kanka, ben Sova'yla gireyim. Baitliyorum, sen çık. Bana güvenmiyorsun artık.
Drone'la gel.
Hay amına kodumun Reyna'sı her yerde karşıma çıkıyor ya.
Bir tane daha lamba olabilir.
Kanka yüz kırk ne? Jet yüz kırk. Soldaydı. Para bitti. Böyle alamazsak oyunu silin. Birim zaten ibretlik anasını satayım. Smoke var diye gidiyor. Smoke bitiyor. Mal gibi <laughs> soluna sağına bakıyor. Allah oğlum ya. Bir de tek atma ya. Bir de tek atma kardeşim.
Sikeceğim yapacağınız işi ya, amına sokarım ya.
Bir de tek atma. Çıldırdım burada ya. İbine sen. Ana. Ne oldu lan? Birim çok. Birim çok şey ya. Birim çok. Böyle aptal gibi oynuyor oğlum ya. F F diyor ya. Ana avrat şimdi burada yayındayken küfür edeceğim bu çocuğa.
Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisayarı.
Sus lan. İbi ne? Bak tamam dedi. Sustu. Akıllı. Akıllı çocuk. Kudurdun mu diyorlar. Ama benim mermiler gitmiyor. üç mermi atıyorum. iki vuruyor ya. Allah bombaları yedirtmek lazım. Devam ki. Kur abi.
seksen seksen yakalanacak, Raze'i koru, Raze'i koru.
Arka geliyor. Mu? Bilmiyorum.
Valla smoke'a girdim son anda ama dur bakalım.
Girdi bu arada.
Bir düşman kaldı.
Window önü.
Helal lan.
Of be. üçe üç nasıl aldık oğlum? Smoke'a girdim göremedi gerizekalılar. Hadi oğlum başlıyoruz. Şimdi şuradan hamamdan gidiyoruz. Bak şimdi açılacak. Tek atacağım. Helal lan Jet. Helal be Japon Jet. Yürü. Ananı avradını.
Yavaşlat.
Ne yapıyor lan bu? Ananın nikahı tek attı ya yine. Ya bu da gidip gidip onu kaldırıyor arkadaş. Başka bot yok gibi ya.
Arka mı geliyor?
La birim smoke at şu heaven'a gösterme, sen niye çıkıyorsun her yere çatışıyorsun? Şimdi ya kardeş bu yaşta sonra biz size oyunculuk mu öğreteceğiz ya? Jet bir konuşsana, Çinli misin?
Alo.
Ha Jet sen miydin lan?
Para.
Evet.
<laughs> Allah seni kahretmesin. O neydi şimdi kankam? Bana nasıl vurdu robota sıkarken ama? Kanka vur şunu, vur şunu, vur. Vur artık lanet olası pislik. Çok güzel duman attın gerçekten. Kanka orayı niye yakıyorsun? Ora boş ama. Allah bu Brimstone bot ya. İlk defa oynuyor herhalde. Ha, neyse hayırlısı, dört el aldık.
Tamam defansta alırız abi.
Atacağım direkt.
Kanka hamama giden terler ha, dikkat et. Bura varsa ben hemen şimdi infoyu yapıştıracağım zaten size. Hemen oradan. Çatır çutur gelin abi. Hiç koşun koşun yani, affetmeyin. Var bura. Var bura, gel gel gel. Kam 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 öldüm.
Aldım enayiyi. Lan önünde lan. Helal be. Helal be my team. Var ya sizle oynadığım için çok şanslıyım ya. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Arkama yaslandım, rahat oldum ama baktım olacak gibi değil. Kill almaya başladık. Kanka goldlar da aynı, farkımız yok ki ya. Hep herkes amele gibi şu an. Benim cross nasıl ya şu an?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Helal.
Helal.
Diğeri long herhalde ölmüş. Son anda vurdum, zar zor vurdum. Kendime var ya bir an hakim olamıyordum. Ama öldürmeyi başardık ya. Kanka bunlar işsiz ya.
Bir düşman kaldı.
Kim kuruyordu oğlum bombayı?
Nerede lan?
Nerede oğlum, arkamızda?
Şeyde Raze'in yanında ya, Raze'in sağında.
Bir de mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk vurdum. kırk vurdum, can çekmedi.
Helal.
Enayi seni. Yer mi lan Anadolu'nun çocuğu böyle hareketleri? Şerefsiz iyi oynuyor ama ha şakal. İki daha var burada. elli beş vurdum. Kanka hamama giren terler diye ben şey yapmadım. Almadım yanıma malzemeleri de o yüzden.
Adam gösterir yalnız bu el, dikkat et.
He tamam okey o zaman.
Ya vururum diyorsan bak.
Deneyeyim kanka şansımı ya. Bugün biraz şanslıyım. Allah ulti de var. Nasıl yapacağız şimdi ya?
Side içi geçti.
Geliyorum geliyorum korkmayın oğlum.
Boruda. İki tane de long.
İçeride kanka.
Kanka bomba hook'a da düştü.
Helal.
İki tane daha long'dan girmişti.
Sakin lan.
Bir düşman kaldı.
Bomba hookah'daydı ya.
Elbow girmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Operatör solunda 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 operatör.
Kanka beni böyle bırakmayın oğlum. Vallahi kalbim duracak lan. Pek alışkın değilim oğlum böyle şeylere.
Eyvallah.
Kahretsin taşıyoruz mu ya acaba? Vallahi taşıyor gibiyiz ha. Hadi. Hadi bakayım reis. İyisin reis. Reis derken hem reis hem reis yani anlamında. Döndü la.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Ha bizde Spike.
Tam spike gerizekalı. Tam durun abi.
Ha enayi la. Harbi enayi la.
C T veya short. Kanka doksan dört vurmuş.
seksen vurdum. Can çekmedi, seksen vurdum.
Ya nasıl bomba bu? Lan oğlum. İçindeydi değil mi borunun? Duvara sıktı ibne. Nasıl vuruyorlar duvardan duvardan ya? Lan onu da vursak şu oyun bitti abi ya. Vallahi var ya bitti ya. Ama işte şansımız yaver gitmiyor ki arkadaşlar. Spider-Man gibi değiliz ki amına koyayım. Örümcek sokunca örümcek adam olalım ya.
Bir de bizim Sage'in ben hiç ne adam kaldırdığını gördüm, ne buz attığını gördüm. İnsan şuraya bir buz atar. Kanka şuraya bir buz atlar, açlamasınlar.
Mid var.
B bir.
Geldiler.
Aha! Kill geldi la bana.
Spike yerleştirildi.
Burada.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Helal.
Orada öldü.
Kanka.
Ayakta kalan son oyun.
Ah be oğlum.
Helal.
<laughs> Çöz çöz. Kanka çok çok zor ya, dur. Kanka eğimi iyi olan gelsin.
Açılıyor kanka.
Açılıyordu.
Eğimi iyi olan gelsin baba. Şimdi vuracağız o örümcek adamı. Kanka o onu ilk elde anlamıştık zaten ya. <laughs> Yok yok, iyisin iyisin. Oğlum sen şeydeyken on iki kilim vardı, hala on iki la. Bir okum var mı? Bu sefer yemedi kankam. Dikkat dikkat. Elbow'a girmeyin ya. Bekleyin gelsinler. Duvar var mı? Kapatsana.
Bir düşman kaldı.
Luka öldü. Helal be oğlum. Aslım benim be. Pardon, asil canım be.
Hayatım.
Allah.
Taraf değiştiriliyor.
<laughs> O nasıl bir isim lan? As Aslıcan gibi okuyorum valla.
Beni şımartıyorsun.
Kanka ses de var yani ha.
<laughs> Şeyin de hoşuna gitti ha. Şey, gülüyor orada.
Hmm.
Kanka o hesap benim aslında da. Benim ismim Asılcan.
Nasıl lan? Harbi mi diyorsun?
Evet.
Ee,
Arkadaş mısınız? Babaları öldü kanka.
Ya.
Kanka bir sol bir.
Beni de biliyorlar. Aldılar yani. Kanka verelim la.
Taraf değiştiriliyor.
Vallahi bak.
Yok yok alırız oğlum.
devam devam. Al.
Yorulduk oğlum la. Kanka niye la otuz vurmuşuz la, Allah bereket versin de. Aynen hiç oynamamışsın gibi oluyor. Çok saçma yapmışlar. Şunu bir daha vuralım la, long'da vurabilirsek. Sova gelsene, senin eğimiyle.
Tamam abi.
Lan!
İçine.
O bu bakıyor adam.
Bir düşman kaldı.
Helal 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 be oğlum. İbne ya. üç tane bombanın üstüne geldim aynı anda. Hadi arkadaşlar, hadi sol sayı. Bura gelecek ya. iki hamam iki.
Devam abi.
Devam amına koyayım, yenilene, yenilene kadar devam. Allah sonumuzu hayretsin. Deneyelim ama ölmeyelim.
Biraz bekleyip ok atacağım.
Orada hep kanka o taktiği yapıyor ya seçler.
Oğlum kamerayla şey.
Boku yedik ya. Hadi alalım oğlum. Şey yapmayın, bırakmayın.
A giriyorlar ha.
Buraya smoke geldi.
A dön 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 dön.
Geldim geldim.
Helal.
Bu ne abi? Abi bu adam ya.
Spike yerleştirildi.
Of.
Oğlum daha çıkmadım amına.
Yeşil kutu.
Şşş, dur dur.
Bir düşman kaldı.
Okların var kanka.
Gördüm.
İleriyi tarıyorum.
Helal lan.
Helal be oğlum, Aslı canım benim be. <laughs> Oğlum çok iyi lan oyun. İşte ben bu yüzden Valorant oynuyorum arkadaşlar.
Değiştiriliyor.
Verdi amına.
Ya.
Kim verdi oğlum? Karşı mı verdi?
Hangi orospu çocuğu?
Vallahi
Kim verdi oğlum bunu? Ben vermedim. Ana berabere bitti la, gördünüz mü mevzuyu? Ya o. Neyse arkadaşlar, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bay bay. Adam otuz iki kilo olmuş la.